Evet, Özgür Tekin. Mesele büyük olunca seni jandarmadan devralmak zorunda kaldık. Var mı bize anlatacağın bir şeyler?
Ne yazık ki fazla yol alamadım Ömer Faruk komiserim.
Sen bu Miro lakaplı Emir Yıldız'ı tanıyor musun?
Evet, kız arkadaşımın eski sevgilisi.
Seni bu ihbar etmiş. Aşk için adam yakmaca. Helal. Önce seni bir özgür bırakalım, Özgür Kaptan. Sonrasına da sonra bakarız artık. Kusura bakma. Millet meseleye ayılmasın diye dışarıya karşı böyle davranmak zorundaydık.
Komiserim, Miro'nun yani Emir Yıldız'ın gönderdiği videolar ve benim sözde tutuklanmam bu durumu olumsuz etkilemez değil mi?
Yani olmasa daha iyiydi tabii kaptan. Şimdi adamlar daha temkinli davranacaklar. Ki güzel de yol alıyorduk.
Yakalanmam değil de serbest bırakılmam dikkat çekecek.
Ya orasını biz hallederiz. Bu kadar ilerlemişken, içlerine kadar girmişken pes etmek yok. Tabii sen de hala bizimle işbirliği yapmaya gönüllüysen.
Komiserim, suçluların yakalanması için canımı bile veririm.
Yok. O kadarına da biz izin vermeyiz kardeşim.
Bilmiyorum ne kadar süreceğini anne. Bekliyorum işte. Üf, evet öğrendim. Miro yüzünden olmuş. Özgür hakkında o suç duyurusunda bulunmuş. Benim şimdi kapatmam gerekiyor. Konuşuruz.
İçeride mi?
Evet. İyi misin?
İyiyim, iyiyim de şu Miro'yu gerçekten gördüğüm yerde eşek sudan gelinceye kadar dövesim var.
Baba o da suçlu olduğunu düşündüğü birisini ihbar etti ama.
İkimiz de aslında mevzunun bu olmadığını biliyoruz değil mi?
Baba.
Ne baba ya? Yani hakikaten ya o kadar çalıştık, çabaladık. Bir çuval inciri az kalsın berbat ediyordu yani.
Tamam hadi gel, komiser ne diyor bir bakalım.
Yani bizim eski eve gömülen tarihi eserler başka bir medeniyete ait olduğuna göre birisi onları bile isteye getirmiş olmalı.
Bu tip eserlere erişimi olan biri. Toparlayacak olursak, sana teklif edilen bu balık kaçakçılığı işi aslında sadece görünen yüzü. Balık kasalarının içinde asıl kaçırdıkları ve ülkeye soktukları tarihi eserler. Bu Selman da bunlar için çalışıyor.
Bizimkileri de babam kaçakçılığı reddedince katletti o zaman. Belki de deşifre olmuşlardı. Harun abiye de aynı teklifi sunmuşlar. Adam kabul etmeyince de çocuğunu kaçırmakla tehdit etmişler.
Bu kundakçı Selman buzdağının sadece küçük bir parçası. Ki zaten bu yapılanmalar ahtapot gibidir kaptan. Kollarının nereye uzandığını bilsen inanamazsın. Ama neyse. Biz üzerimize düşeni yapacağız kardeşim.
Ne olursa olsun annemle babamın katilinin bulunmasını istiyorum.
Bulacağız. Kaptan, bulacağız. Çete başlarına kadar yakalayacağız. Sen gönlünü ferah tut. Çıkalım.
Hayır yani bu kadar uzun süren ne yani? Çocuğu tutuklamadılar ki.
Belki bundan sonrası için ne yapacaklarını planlıyorlardır.
Ha, bu arada annene bir şey demedin değil mi?
Demedim. O da senin hastalığını öğrendiğinde bana bir şey söylememişti. Ödeşmiş olduk.
Bak sen hesap tutup fatura da kesermiş bak.
Senin kızın başka daha neler yapacak.
Aha.
Görürsün, sizin meseleyi de halledeceğim.
Ha tabii tabii. Verda isteseydi o mesele çoktan çözülürdü. Sen annen istemiyor kızım yani.
Sen bana güvensene ya.
İnsan planda olsa endişe ediyor tabii.
<coughs> Planda olsa evet şey yapıyor da. İnsanın babasının gözü önünde olması yine de hoş değil yani. Neyse hadi geçmiş olsun. Ne dedi Beşkaya?
Beşkaya kim abi?
İşte Beşkaya bizim Ömer Faruk'un soyadı. Biz okuldayken onun amcasını da Beşkaya diye çağırırdık. Ne dedi?
Ha, komiser Beşkaya. Suçluların elebaşına ulaşana kadar devam diyor abi.
Ha.